Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Sevgili dinleyiciler, Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler. Kolay gelsin diyorum. Hayatın içinden yaşamaya devam ediyoruz efendim. Hayatın içinden hikayelerimiz var. Onları size aktarmaya devam ediyoruz. O yüzlerce hayatın içinde olaylar oluyor. O olaylardan bir tanesini cımbızla çekip diyoruz ki buradan ibret alalım. İnşallah bizler yapmayalım diyoruz. İşte onun için Hakikat Evimiz var. Erkam Radyomuzu sağ olun, teşekkür ediyorsun. Sizlere ayrı ayrı bizleri dinliyorsunuz. Değerli dinleyiciler, geçtiğimiz hafta yeni bu hani çipli nüfus kağıdı diyorlar ya, nüfus cüzdanı almak için efendim Fatih Nüfus Müdürlüğü'ne gittik. Tabii öncesine randevu alıyorsunuz. Size randevu saati veriyorlar. Diyorlar ki filan saatte geliniz. Randevu saatim 3.30. Ben denizde 3'e yaklaştım geldim. Ama kapıda bir kuyruk var. Allah Allah. Kuyruk ne kuyruğu ki? Acaba geç mi kaldım ya da sıram mı geçti diye hafifçe endişelendim. Orada sandalyeler var sevgili dinleyiciler. Boş ama insanlar kuyrukta, daha doğrusu kuyrukta değil, bir kargaşalık var kapıda. Biraz sonra kapı açıldı. İçerideki görevli memur bey isimler okumaya başladı. Sordum bunlar ne? Bunlar dedi 14.30 randevuları. Şunlar şunlar gelsin. Ha güzel. Peki dedim, sordum. Randevu saati gelen okunuyor mu buradan? Evet dedi. Siz buyurun oturun. Randevunuz geldiğinde biz buradan size anons edeceğiz. Ne güzel. Ama etrafıma bakındım, şaşırdım. Neden? Ben diyeyim 15 kişi, siz deyin 30 kişi böyle kalabalık ayaktalar, oturmuyorlar. Niye siz buradasınız? Ya işte randevu takip ediyoruz. Yer var, buyurun oturun. Yok yok. Bir tanesi çekti dedi ki gel gel. İşin aslı öyle değil. Nasıl yani? Zaten randevu almışsınız. Biraz sonra anons edilecek randevunuz 15.30'sa 5 dakika önce 5 dakika sonra ama mutlaka içeriye gireceksiniz. Yok dedi. Eski alışkanlık. Nasıl yani? Acaba aradan geçebilir miyiz? Aradan içeriye başkasının öncesine girebilir miyiz? Aa. Yok artık. Randevulu değil mi bu? İnternetten randevu almadık mı? Herkesin adı soyadı orada yazmıyor mu? Evet ama niye kapıdalar? İşte o boşaldı, içeriye girebiliriz, geçebiliriz. Yok.
Düşünebiliyor musunuz sevgili dinleyiciler? Randevunuz var. Belli saate sizi alacaklar. Adınız yazıyor. İçeri girecek ama yok kapıda ve niye? Önce girebilir miyim? Başkasının saatinden. Bir tanesi diyor ki efendim acelem var. Bir tane hanım diyor yemeğim ocakta. Hanımefendi randevunuz sizin kaçta? 16'da. Saat kaç şu anda? 15. Daha bir saatiniz var. İşte hani önce geçsem. Ona göre alsaydınız. Bu haksızlık neden? Ve yerler bomboş, ayakta itiş kakış düşünsenize. Neden böyle yapıyoruz bilmiyorum. Biliyor musunuz? Bencillik tabii ki. Biliyoruz aslında, söylemiyoruz. Bencillik. Hep ben önemliyim. Yani benim işim öncelik hallolsun. Ama ne güzel devlet sistemi koymuş. Randevuyla gidip saatinizi alıp gelin. Ve uzatmayalım, randevu saatim geldi, okundu, içeri girdim. 5 tane masa var, 5 kişi alıyorlar. Hazır sorular soruluyor efendim, kimlik hazırlanıyor. Ama bir baktım ki içerideki memurların her birine, şef de dahil olmak üzere. Saat tabii dediğim gibi 15, 34'e çeyrek vardı. Efendim bir hüzün, bir yorgunluk, bir bezginlik üzerinde. Bir taraftan da gelen insanlar bağırıyor işte. Kimliğin kimisinin fotoğrafı kırpılmış belli değil. Beyefendi başka bir kimliğiniz var mı diyor. Kimlikten başka kimlik olur mu diyor bakın. Nezaketle soruyor memur bey, cevaba bak. O da çünkü dolmuş gelmiş, orada boşalacak yer arıyor kendisine. Sevgili dinleyiciler, kim olursak olalım, bir hizmet veriyorlar, hizmet alıyoruz. Nereden, kimden alıyorsak, garsondan da bir hizmet alıyoruz biz. Akşama kadar yoruluyor, koşuyor. Tamam, biz de yoruluyoruz, koşuyoruz ama bu bizi karşı tarafa kaba veya nezaketsiz olmamız gerektirmez. Eğer bir devlet dairesine ya da herhangi bir yere, toplu bir yere giriyorsak efendim, mutlaka ne yapalım? Enerjimizi de götürelim. İnanın oturdu, buyurun dedi böyle, işte efendim yüzüme bakmadan memur bey, morali bozuk dedim, çökük. Alayım dedi nüfus cüzdanınızı. Yok yok dedim, vermeyeceğim. Niye dedi, yüzüme baktı. Önce dedim sana enerji vereyim de ondan sonra. Elini uzat. Bir merhaba dedim. Çok dedim yorulmuşsunuz. Tabii akşama kadar bu kadar kişi geliyor. Evet, o memur yüzünü gülmeye başladı. Morali düzeldi. Evet dedi ya, bugün dedi çok kalabalık. İnsanlar dedi her işinin kendisi hallolmasını istiyor. Cihazlar bozuluyor, bilgisayar bazen kilitleniyor. Bunu bizden biliyorlar dedi. Aa, bir dokundum, başladı anlatmaya. Bir taraftan da tabii işlemimi yapıyor. Budur sevgili dinleyiciler. Kim bizim hizmetimizi görüyor, ona efendim enerji verelim, ona temas edelim. En azından bırakın hiçbir şey demeyi, hayır dua edin, hayır nazar edin. Allah'ım benim bu hizmet aldığım bu yerde, lokantada olsa, devlet dairesi de olsa, sokakta temizlikçi gördüğünüz bir temizlik görevlisi var, sokağı temizliyor, süpürüyor, ona da dua edin.
Selam verin. Otobüs şoförlerine, efendim belediye otobüs şoförlerine, dolmuş şoförlerine, taksi şoförlerine selametle gitsinler gelsinler. Biz bu enerjiyi verelim. O zaman ne yapıyoruz? Bencillikten hep beraber kurtuluyoruz inşallah. İşte bizim farkımız bu. Müminin farkı bu. Ne diyor Fetih Suresi sevgili dinleyiciler, son ayette ne diyor? Müminler farklıdır. Onlar birbirlerine karşı şefkatli, kucaklayıcı. Başkalarına karşı yani şiddet olanlara karşı da diktir. Evet, Hakikat Evi'nde bugün sizlerle yine hayatın içerisinden bir örnek olay aldık sevgili dinleyiciler. Allah bizleri bencillikten uzak etsin inşallah. Sokağa çıktığımız zaman her kimden hizmet alıyorsak teşekkür etmeyi, hele hele lütfen selam vermeyi sakın unutmayalım. Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.